Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size araç alış ve satışla ilgili nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Mükelleflerden bununla ilgili ne gibi sorular geliyor? Bu videoyu izledikten sonra her şeyi kendiniz kendiniz hesaplayabileceksiniz. Hiç bilmeyenler için çektim. Sonra da mali müşavirler bunu defter beyan sistemine nasıl geçirecekler? Luca'da bu işlemler nasıl olacak? Bunları tek tek anlattım. Videonun sonuna kadar izlerseniz çok yararlı faydalanacağınızı düşünüyorum. Şimdi birinci aşamamız araç satışta kasko değeri kaç olacak? Mükelleflerden gelen soru şu. Benim aracımın kasko değeri yüz seksen bin lira. Ben bunu kaç paraya satabilirim? Birinci soru buydu. Bununla ilgili çok fazla e, yazı var ama genelde yüzde on ile yüzde otuz arası. E, yüz bin aracınız varsa otuz bin lira kadar düşürün. Yani yetmiş bin liraya yüzde on e, parametresini geçmemeye çalışın. Bu birinciydi. İkincisi, ben kaç para vergi vereceğim? Şimdi bunun için ilgili hemen Luca'ya bir bakalım. Şimdi araç alış kaydını şu iki bin on altı tarihinde yap, yapmıştım. E, araç alırken zaten onunla ilgili prosedürü bir sonraki videolarda anlatırım. Ama araç, araç kaydı, ben şu anda kar durumunu anlatmaya çalışıyorum. Fi-, kişi aracı satın aldı, getirdi, size verdi. E, girdiniz. E, bu iki bin on altı tarihinden beri gelen seksen sekiz bin liralık bir araç bu. Ve yirmi iki bin elli dokuz lira buna amortisman ayırmış. Bir de satış yaptım bunu. Şimdi dedik ki kasko değerinin en fazla yüzde onunu yüzde otuza kadar gitmemeye çalışın. Ama şu anda araçlarla ilgili, e, çok fazla adam yüz yetmiş bine koyuyor ama bunu neye göre koyuyor? Ya da yüz elli bine koyuyor, bunu neye göre koyuyor? E, emsaline bakıyor. O zaten emsali fazla koymuş oluyor. Neyse, bununla ilgili buraya hemen, e, tarihini yazıyorum. yirmi bir sıfır beş iki bin yirmi. Bununla ilgili eğer faturası varsa faturasını buraya yazıyorum. Eğer yoksa gider pusulası düzenlemek zorundasınız. Kaç paraya sattınız? yüz on bin liraya. Bu satışı siz yapacağınız için eğer siz bir meslek erbabıysanız ki vergi kaydınız var, bununla ilgili yüzde bir ve burada gördüğünüz gibi sizin bu işteki karınız elli beş bin olarak görünüyor. Yani bu tutarı girdikten sonra zaten burada maliyetiniz altmış altı bin lira, buradaki karınız, satış karınız elli beş bin olarak görünüyor.
Bu ekran hakkında biraz da detay vereyim mali müşavirler için. Şimdi ben seksen sekiz bin liraya aldığım bir aracı dört yıl sonra yüz on bin liraya satmışım. Şimdi benim maliyetim bir kere bin yüz lira K D V'si cepte. yüzde bir K D V'sini vereceğim. Bu soru daha geliyor. Ben bir araba aldım. Yaklaşık iki üç yıl sonra satacağım. Bunu amortisman ayırayım mı? Bence ayırmayın. Yani araç eğer mükellef bir aracı alıp sonra satmayı düşünüyorsa ona amortisman ayırmayın. Çünkü bunlar daha sonra vergi olarak size geri dönecektir. Benim bu aracınla ilgili kırk iki bin lira karım olmuş ve altmış yedi bin lirada bana bu aracın maliyeti. Mükellef önce arayıp, e, ben ne yapacağım diye soruyor. Bir, bir diğer önemli husus, şöyle hesaplama yapmayın kesinlikle. Ben bu arabayı yüz on bin liraya sattım. Bana karı kırk iki bin lira. Ben yeni aldım, yeni alacağım arabanın, yeni alacağım arabada altmış bin lira, benim yirmi bin lira zararım var diye düşünmeyin. Çünkü biliyorsunuz ki araç aldıktan sonra aracı beş yılda, e, bölüp ki zaten bunun da faturasını hemen keseceğimiz için hemen vergisi olacaktır. E, bu aklınızda olsun, önemli bir detaydı. Şimdi bunun satış kaydını yirmi bir sıfır beşte şu fatura numarasıyla yüz on bin lira olarak kestiğinizi varsayıyorum. Burada, e, gelir gider maliyetini oluştur deyip kaydede basıyorsunuz. Bastıktan sonra satış kıymet kaydedildi diyor. Buradan hemen gidelim. Gider listesinden kıymetimizi görelim. Evet, altmış altı bin lira olarak maliyeti attı. E, aradaki fark kadar atıyor demiştik bununla ilgili. Şimdi buradan serbest meslekten hesap özetinden hemen Haziran ayını yapıp sistemden al diyelim. Evet, bununla ilgili yirmi sekiz bin lira karımız görünüyor. yirmi sekiz bin dört yüz on lira kar görünüyor. E, gördüğünüz gibi gelir gider dengesini bu şekilde oluşturdu. Evet, Luca'daki işlemimizi son aşamasına gelelim. Buradan sabit kıymeti gider listesine gele-, gelelim ve bunu defter beyan sistemine gönder. Evet, defter beyan sistemine girdim. Mükellefe girdikten sonra buradan sabit kıymet yönetimine giriyorum ve burada amortisman hesaplama tuşuna basıyorum. Demin de Luca'da gösterdiğimiz gibi Kadjar, Renault tarihi burada, e, alış tarihi ve seksen sekiz bin iki yüz otuz yedi liraya mal olmuştu bu araca ve yirmi iki bin lira da buna ben amortisman ayırmıştım. Bu amortismanı hesapladıktan sonra, e, defter beyan sistemine atılmıştı. Şimdi Luca'ya gelip satış işlemini yaptıktan sonra bunu defter beyan sistemine gönder dersem Bunu, bu defa benim e, kar zarar durumumu demin serbest meslekte göstermiştim. Defter beyan sistemine kendini bu şekilde atmış olacak. Buradaki gelir listesini atacak ve aradaki vergiyi K D V ve geçici de ödemeye başlayacaksınız. Anlatacaklarım bu kadar. Toparlamam gerekirse birincisi kar ve zarar durumlarına dikkat edin. İkincisi arabanın kasko değerlerine dikkat edin. Üçüncüsü dönemsellik kavramı gereği kişi hemen arabayı aldı. Bunun sattığı zaman arabayı vergisini hemen ödüyor ama giderleri beş yılda bir ödüyor. Tabi bunlar binek araçlar için. Bunlara dikkat edin.